Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Sevde'ce kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımızın dördüncü yıl dönümü. Ben de bu yüzden sizlerle ilk videomuzu tekrar çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Evet, şu anda çok profesyonel değilim ama bence biraz olsun kendimi geliştirmişim. Yani önceki videoya bakarak. Önceki videonun da linkini aşağıya da bırakacağım, kartlara da bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz, farkı görebilirsiniz. Böyle birazcık anıları canlandırmak istedim. O yüzden böyle bir video çekmek istedim sizlerle. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Malzemelerimiz bu şekilde, e, kolay bulunan malzemeler olduğunu düşünüyorum. Sadece silikon olmayabilir elinizde. Silikon yerine herhangi bir kuvvetli yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Burada önceden yaptığım notluğu görüyorsunuz. Biraz eskidi ve rengi soldu. Kağıtları da bitti aslında. Böyle renkli bir A dört kağıdına ihtiyacım var. Siz beyaz kağıttan da yapabilirsiniz veya bütün renkleri aynı da kullanabilirsiniz. Öncelikle A dört kağıdımı uzunlamasına ikiye katlıyorum ve tırnaklarımla gördüğünüz gibi güzelce katladığım noktayı ütülüyorum. Böylece kesmeye ihtiyacım olmadan düzgün bir şekilde yırtabiliyorum. Bana bu şekilde yırtmak daha kolay geliyor açıkçası. Siz tabii isterseniz kesebilirsiniz de. Daha sonra parçalardan birinin en alt kısmına birazcık stick yapıştırıcı sürüyorum. Siz burada çift taraflı bant da kullanabilirsiniz. Herhangi bir yapıştırıcı olabilir. Daha sonra diğer parçamın üst kısmını da yapıştırıcı sürdüğüm kısma güzelce yapıştırıyorum. Aynı şekilde altı renk kağıt kullandım ben. Yani altı sayfa kağıt kullandım aslında ve gayet de yeterli oluyor. Bütün parçaları aynı şekilde birleştirdim yapıştırarak. Şimdi bu kağıtları rulo haline getirmek için bir kaleme ihtiyacım var. Düz bir kalem tercih ederseniz daha iyi olur sizin için. Bu şekilde sarmaya başlıyorum. En başta birazcık zorlandım açıkçası o kısmı hani rulo haline getirmeye çalışırken. Ama sonra gerisi gayet güzel bir şekilde geliyor ve, e, kolaylıkla sarabiliyorsunuz.
Birazcık sardıktan sonra kalemimi çıkarıp devam ediyorum. Tabi arada düzeltmeyi unutmuyorum kağıtlarımı çünkü eğri bir şekilde sarabiliyorum yani. O yüzden sık sık düzeltiyorum. Bazen de kağıdı aşağıdan çekip güzelce sıkıştırıyorum. Bu şekilde bütün kağıtlarımı sarıyorum. Az önce de söylediğim gibi siz renkli kağıt kullanmak zorunda değilsiniz. Hatta aklıma şu da geldi. Mesela eski defterlerinizin artan sayfaları olabilir. Hani defter olmaya yeterli olmayabilir ama yine de israf etmek istemezseniz eğer onların da kenarındaki tırtıklı kısımları kestikten sonra yine ikiye katlayıp keserek bu şekilde birleştirip bir notluk haline çevirebilirsiniz. Kağıtlarımı gördüğünüz gibi rulo haline getirdim ve bir tokayla sabitleyip kenara kaldırıyorum. Şimdi on üç buçuk santime yirmi üç santim uzunluğunda bir karton parçasına ihtiyacım var. Ben koli kartonu kullandım. Siz mukavva kullanırsanız daha iyi olur aslında. Ve daha sonra da on dokuz santime yirmi dokuz santim büyüklüğünde bir yapışkanlı kağıda ihtiyacım var. Siz burada benim eski videomda kullandığım gibi kitap kaplığı da kullanabilirsiniz. Eva süngeri de kullanabilirsiniz, keçe de kullanabilirsiniz. Kağıt kullanmanızı tavsiye etmiyorum çünkü rengi bayağı soluyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi küçük bir parçasının folyosunu çıkardıktan sonra yavaş yavaş çıkarmaya devam ederek güzelce yapıştırıyorum. Bu işlemi kabarcık kalmaması için böyle yavaş yapıyorum aslında. Eğer bir anda hepsini yapıştırmak istersem kabarcık kalabilir. Şimdi geriye katlamak daha kolay olsun diye köşelerinden gördüğünüz gibi küçük küçük üçgenler kesiyorum. Ama tam sıfıra sıfır kesmiyorum bu üçgenleri. Birazcık boşluk bırakıyorum kartonum kalın olduğu için. Siz eğer mukavva kullanırsanız eğer bu üçgenle karton arasındaki boşluğu daha küçük bırakabilirsiniz. Yani aslında kullandığınız materyalin kalınlığına göre boşluk bırakıyorsunuz. Üçgenlerimi kestikten sonra gördüğünüz gibi yapışkanlı kağıdımı geriye katlıyorum. Eğer kaplık kullanırsanız bu kısımda bantlayarak sabitleyebilirsiniz. Notluğumun tabanı tamam. Şimdi sıra geldi kalem koyma kısmını yapmaya. Burada da bir parça yapışkanlı kağıda ve birazcık da renkli kağıda ihtiyacım var. Ben renkli kağıdı birazcık daha kalın olsun diye kullandım aslında. İçine siz fon kartonu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi yapışkanlı kağıdımı renkli kağıdımın üzerine yapıştırıyorum. Renkli kağıdım birazcık büyük çünkü birazcık üstünde boşluğa ihtiyacım olacak. Üç kenarını kesiyorum. Dördüncü kenarında birazcık boşluk bırakıyorum.
Bıraktığım boşluğu gördüğünüz gibi geriye doğru katlıyorum. Aslında içe doğru katlamam gerekiyor ama düzgün olması için önce geriye doğru katlıyorum. Daha sonra o kanada birazcık yapıştırıcı sürüyorum ve güzelce ikiye katlayıp yapıştırıyorum. İkiye katlarken esnek olmasına dikkat edin. Yani bir kese gibi durması gerekiyor. Alt kısmına bastırıp düzleştirmeyin. Kalem koyacağımız parçayı tabanıma yapıştırıyorum. Ben burada sıcak silikon kullandım elimde olduğu için ama siz stick yapıştırıcı da olabilir, uhu da olabilir, çift taraflı bant da olabilir. Yani burada sıcak silikon kullanmak zorunda değilsiniz bu projede. Şimdi yirmi üç santim uzunluğunda bir kurdaleye ihtiyacım var. Ben bu şekilde puantiyeli bir kurdale tercih ettim. Daha sonra onu birazcık kalem koyma kısmının altından kenarlarına arkasına gelecek şekilde yapıştırıyorum. Ön kısmı boş kalması gerekiyor. Bir kenarını yapıştırdıktan sonra rulo yaptığım kağıdımı alıyorum ve aşağı sarkan kısım arkada kalacak şekilde kurdalemi rulomun içinden geçiriyorum. Ve daha sonra gördüğünüz gibi arkasını çeviriyorum. Sıkıca yine yapıştırıyorum. Eğer siz silikon değil de farklı bir yapıştırıcı kullanırsanız yapıştırıcınız kuruyana kadar bastırırsanız eğer iyi olur. Çünkü esnemesini istemiyoruz. Bu şekilde bir tane daha yirmi üç santim uzunluğunda kurdalem var. Onu da yine aynı şekilde az önceki gibi yapıştırıyorum ama bu sefer alt kısmına yapıştırıyorum. Burada birazcık elimi yakıyorum. Sıcak silikon kullanıyorsanız eğer elinizin yanmaması için yapıştırdığınız materyale direkt parmağınızla, elinizle dokunmanızı <laughs> tavsiye etmem. Bir bez ya da bir kağıt parçası kullanabilirsiniz yapıştırırken. Elimde bu şekilde reklam magnetları vardı. Ben onları kullandım buzdolabına yapıştırabilmek için. Siz bunu buzdolabında kullanmak zorunda değilsiniz. Üzerine bir askı aparatı yaparak duvara veya ta-, panonuza vesaire asabilirsiniz. Ama ben buzdolabında kullanıyorum ve annem çok seviyor açıkçası bu notluğu. O yüzden yani bitirdik ama dört sene dayanmış gördüğünüz gibi. Siz istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Odanızda, mutfağınızda, çalışma masanızda, her yerde kullanabilirsiniz yani. Veya böyle magnetlar yerine direkt normal yuvarlak mıknatıslardan da kullanabilirsiniz. Daha sağlam olur. Gördüğünüz gibi notluğumuzu tamamladık. Umarım beğenirsiniz. İlkini mi daha çok beğenmiştiniz yoksa bunu mu? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.